Dağdaki çobanın oyuna bir hepsi bunu manken söyledi, herkes kınadı adamı. Ayıptır ya. Bu nedir ya? Rezilliğe bak ya, o yasak bu yasak. Ulan bu millet ne yiyecek be?
Arkadaşlar.
Rezilliğe bak ya.
Arkadaşlar lütfen bir dinler misiniz? Kusura bakmayın.
Yazıklar olsun.
Arkadaşlar.
Bugüne kadar ufak balıkçıyı koruyordun.
Arkadaşlar
Bundan sonra üstünden geçeceğim. Bire geçeceğim üstünden.
bir dakika arkadaşlar.
Rezilliğe bak ya. Bak sen ya. Rezilliğe bak ya. Ama o yasak bu yasak. Ne oluyor lan?
Oturur musun?
Hayret bir şey ya.
Oturur musun? Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar.
Ayıptır ya, bu nedir? Bu deniz herkese yeter.
Arkadaşlar. Beyler. Ya arkadaşlar dinler misiniz? Arkadaşlar. Beyler. Beyler bir dakika. Canım arkadaşlar.
Bana bir şey söylemeyin. Ya arkadaşım ya. Ya anlatın mikrofonu, sen bu denizi nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun ya? Adamın sen ne var?
Ne konuşuyorsun böyle?
Bardakta suyu da var. Bardakta suyu diyorlar ya.
Başkan.
Böyle bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar, ben bir şey istiyorum.
Nedir ya?
Demin Sürpop kararını söyledim.
Hayret.
Arkadaşlar Sürpop kararını söyledim.
Hayret bir şey ya.
Herkese yasak ediyor. Bize kırgın alerjin olmasın. Dinlemediniz ki. Herkese yasak ediyor. Bir dinler misiniz?
Bu kadar gırgıra düşmanlık nedir arkadaş ya?
Beyler, Sürpop kararını yaptınız.
Yok mu çıkar yasak bu sezon? Balığın avlama sezonu yasak. Ayıptır ya, bu nedir ya?
Ne düşmanı?
Büyük sanayisi durdurulur mu ya? Hani bu 30 metre rakıya ne tutacak bu adam?
Arkadaşlar bakın.
Ya hayret bir şey ya.
Eğer sessizliği sağlamazsanız toplantıyı kapatıyorum.
Alıyor mikrofonu eline 30 diyor adam ya.
Toplantıyı bitireceğim.
Ayıptır ya. Ya sakin olun, toplantıyı bitir.
Reis, reis.
Bırakın adam konuşsun bakalım ya.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bakın, sadece üyelerle öğleden sonra toplantı yapacağız. Bu şekilde bu toplantının
Ya yasak edin her tarafı, yasak.
Tamam. Öğleden sonra sadece danışma kurulu üyeleriyle bir toplantı yapacağız.
Nerede ya? Nerede Ersin ya?
Diğer üye olmayan arkadaşlar lütfen bekleyebilirler.
Ersin. Ersin.
İstedikleri yerde bekleyebilirler ama toplantıya giremeyecekler.
Ersin.
Bir saniye, bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Pek çok arkadaşlar, balıkçı arkadaşlar şikayet geliyor. Telefonlarla, cep telefonları, iPad'lerle görüntülerin çekilip internet ortamına verildiği söyleniyor. Kanuni haklarını arayacakları söyleniyor. Bu tür davranışta olan arkadaşlardan rica ediyorum. Lütfen yapmayın bunu.